Kimseyi kıskanacak kadar aşık olmadım. Bu duyguyu ben hiç yaşamadım. Evet otele geldim aptallık ettim belki bilmiyorum ama... Lütfen bırak beni gideyim. Ben bu duyguyla baş edemiyorum. Niye yanmedin Ayşe? Abi bir sıkıntı mı var? Bir yanlışımızı mı gördün? Yanlış. Şimdi deveye sormuşlar. Senin boynun niye eğri kardeş? O da demiş ki benim nerem doğru ki? Ulan salak. Sen baştan aşağı yanlışsın lan. Salak. Hırsını benden çıkarman daha mı kolay? Geri varsaydın. Kimsin oğlum sen? Sen kimsin? Ha? Sen kimsin ki ben senden ne çıkaracağım? Ben senin yerinde olsaydım tepkimi babama kardeşime gösterirdim. Neticede senin genel müdür olmanı engelleyenler onlar. Hı. Ama sen de haklısın abi. Hazmetmek zor. Neye gülüyorsun? Ne aklınca şu küçücük beyninle benimle dalga mı geçiyorsun, dalga mı geçiyorsun benimle gül bakayım pale çıksın sen, gül lan. Hatırlıyor musun çocukken Ferit'le çarşıya pazara giderdiniz Adnan amca arkanızdan beni yollardı. Ha. Niye geldin lan derdin söylemezdim şimdi söyleyeyim mi ha. arkanızı toplamaya geliyordum. Babanız hala bana arkanızı toplattırıyor. Acı geliyor değil mi? Ferit de sana bu durum acı geliyor. Gül lan. Kaldır kafanı. Gül hadi. Ne oldu gülüyordun? Gül hadi gül. Gül lan. gül, gül yakışır sana. Gül de bir ağzını burnunu dağıtayım. He? Bir ağzını burnunu dağıtayım. <laughs> Anne ne olur affet beni. Ben senin sözünü dinlemedim. Sana karşı geldim. Ama söz veriyorum bir daha hiçbir sözünü ikiletmeyeceğim. Ne olur beni köye gönderme. Yaman ne yapıyorsun? Çabuk ayağa kalk. Sen sancak sadelerin gelinisin. Ona göre davran. Bir göre ne olacak? Anne ben hata ettim. Ama söz bir daha hiç seni kırmayacağım. Şimdi eğer beni köye gönderirsen... ...Sinan'la Ebru... Kim? Kim dedin sen? Ebru... Sinan'ın eski nişanlısı Ebru. Ne olmuş Ebru'ya? Antakya'ya geri dönmüş. Gördüm. ikisini birden gördüm. İkisini. Ay. Abi. Abi. Ne yaptın sen abi? Ha? Ne yaptın sen? Ne oldu? Ne yapmışım ben gene ya? Ne demek gene ne yapmışsın? Gördüm Yaman'ı. Dövmüşsün. Yok öyle dövme demeyelim ona. Dövme değil. Onun ufak bir sevgi ihtiyacı vardı. Ben de ona biraz sevgi gösterdim. Zaten bir yumruk da yere serildi enayi. Abartma oğlum, yumruk sadece ya. O dua etsin. Pencereden aşağı atmadığıma dua etsin o namussuz. Çoktan hak etti o. Atsaydın abi pencereden aşağı. Atardım. Işte. Atsaydın. Atardım ya. oğlum. Baktın ölmedi kafasına sıkardın. Heh. Heh? Değil mi? Hatta ben de Hande'yi öldüreyim beni aldattı diye. Yarında da gazetelerin üçüncü sayfasında okuruz kendimizi namus cinayeti işlediler diye. Nasıl olsa bu memlekette herkesin birini öldürmek için haklı bir sebebi var. Ya ulan birinin namusu lekelenir, öbürünün evinde yemek pişmez, hakem penaltı vermez, doktor ilaç yazmaz, canı sıkılan adam vursun kadın öldürsün. Nasıl erkek olacağız başka değil mi? Nasıl erkek olacağız? Ya sen mi yarattın da öldürmeyi kendinde hak buluyorsun? Pencereden atacağın adama sen mi can verdin de sen alıyorsun canını? Bana bak abi, namussuzluk eden kendine eder. Adam olan da yolunu ayırır arkasına bakmadan gider. Tamam oğlum, ne yaptın sen de? İyice gömdün abine. Ben öyle bir insanım. Lafın gelişi öyle dedim ben. Yoksa kimse geberttiğimiz falan yok. Hem o. Gümrük şeyde yani genel müdürlük meselesi var ya ondan zannediyor. Yoksa anne bir bildiğini belli etmedim. Tamam anladın? Mı? Bir daha başını belaya sokmayacaksın. Sana anlattığıma beni pişman ettirme ya. Lütfen. Bari sana güveneyim be. Ya iyi tamam bir daha olmaz ya. Aman, yemin edeceksin mügenin üstüne. Şöyle bir şey yok. Ne demek öyle bir? Öyle şey. bir şey yok. Var öyle bir şey. Evladının üstüne yemin edeceksin, söz vereceksin bana. Ben biliyorum seni. Seni başka bir şey durduramaz. İyi tamam. Tamam. Söz. Tamam. Bak bu sözün üstüne başka söz tanımam. Eyvallah. Eyvallah. yarısı ATV'de.